Sen böyle bir insan değilsin baba. Böyle şeyler yapma baba, olur mu? İnsanları incitme baba.
Ağzına. Gel lan buraya. Ağzına. Ağzına. Dur durmuyor. Dur deyince dursana lan.
Oğlum böcüğü seni. Gel lan buraya böcük.
Gel.
Yarını yokmuş gibi vuracağım sana.
Yavşak.
Kalkın lan eşek herifler. Ne yatıyorsunuz?
Yorganımı çalma. Kalk lan şuradan kalk. Ağzına tükürüyorum. Sabaha kadar yorganımı çaldın.
Benim adım Behzat, atarım size headshot. Pocinki bizden sorulur, gel yine gel bak. Arabamız soru, sert yeten çöpünü öten bir horoz. O zaman Behzat, artık illegal düzeni boz. Dost desem yok burada, düşman desem bak orada. Ne yapacağız şimdi biz çatışmanın ortasında? Çayarlar yapmış pusuya. Behzat kaldı mal gibi ortada, yok ki kimsesi. Osman Ölüm'den başka.
Beyler. Çıkabilirseniz diğer tarafta görüşürüz. Atlayın.
Abi biz bunlara niye yardım ediyoruz?
İki tane can borcum var. Aslanım. Onlardan dolayı.
Free Fire ve pubg Mobil Karakin Savaşı'nda Kılıç bir özel tim komutanıydı. Ona verilen görev Karakin'de bir tünelden düşman menziline girmekti ama asıl olan tüneldeki altınları kaçırmaktı ve düşman da o altınları orada koruyordu. Pusuya düşen Kılıç tek adamı ve kendi hariç timinden herkes ölmüştü. Acemi gönüllü operasyona katılan Behzat ve Mevlüt tünel girişinde nöbet tutmaktaydı.
Aa, herkes öldü bir biz kaldık ha. Vakit kaçma vaktidir ha. Ulan biz buradan kaçarsak bizi Karakin'le ne yaparlar lan? Dans edip oynatmazlar mı lan?
Abi tut abi.
Alete movi movi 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 üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz çıktı zepet de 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 çıktı. Bu Mevo nerede ya?
Arkadaş bir tuvalete de gitti. Lan. Ne oluyor? Ana çatışıyorlar. Allah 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 Allah. Komutanım. Beni de bekleyin. Anam yanıyor. Arabada yangın tüpü vardı. Bekle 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 bekle. Hemen gelirim. Kurtaracağım sizi.
Ne oluyor?
Yürü lan. Yürü. Yürü lan. Yürü. Ağzını bantla ağzını. Yürü. Yürüsene oğlum. Yürü. Yanlış bir hareket yapma. Yürü. Çık dışarı. Çık. Çık. Arabaya doğru. Yürü. Yürü. Boşuna yalvarma. Bin arabaya. Memo adamın ağzını kapa. Ellerini de bağla. Evet. Şimdi diyeceksiniz. Sen bunu neden direkt kafasına sıkıp öldürmedin? Çünkü başkalarının canını yaktı. Onun da canı yanması gerekti. İçimdeki ateş başka türlü sönmezdi.